Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem nasibimizin açılması için. Bu hazırladığımız kağıdı bilgisayarda ekran görüntüsü alıp muska haline getirin ve çantanıza taşıyın. Yavaş yavaş nasibinizin açıldığını göreceksinizdir. 20-25 gün içinde birçok olumlu şey hayatınıza gelecektir. Eğer ki ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz, daha özel bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, eğer çok fazla zayıfsanız ve kilo almak için uğraşıyorsanız bunun için bir işlem yapıyoruz. Bu hazırladığımız kağıdı ekran görüntüsü alıp bir çıktı çıkartıp evinizde güzel bir yerde saklayın ve boşluk bıraktığım yerlerde adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın. 20-25 gün içinde kilo almaya başlarsınız. Ayrıntı yapmak isterseniz de WhatsApp üzerinden bana ulaşabilirsiniz.